Sevdiğin yemek?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl raid açacağınızı göstereceğim.
Mesela ben hiç sevmem biber dolması.
Kalan 59 dakika.
Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Yaprak sarma severim.
Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, kanalda abone olmayı unutmayın. Buraya kırmızı yapıyoruz bunu arkadaşlar.
Yani evet, o da güzel.
Ondan sonra bunu mavi, yeşil böyle oluyor.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce şey mi dostum?
Böyle arkadaşlar. İşte yazayım. Bekleyin.
Senin en sevdiğin?
Devam.
Şırdan abi. Şırdana bayılırım.
Kırmızı, mavi.
Şırdan bende de var.
Şırdan bende de var.
Senin en sevdiğin yemek?
Biber dolması benim de.
Ha.
Biber dolması.
Bakın arkadaşlar, kırmızı, mavi, yeşil, mavi.
Mesela ben hiç sevmem.
Bu arkadaşlar kodu.
Kalan 59 dakika.
Yaprak sarma severim.
Buraya gidiyorsunuz. Şöyle gidiyorsunuz, durun.
Yani evet, o da güzel.
Otur. Bakın şuradaki ben bunları alıyorum.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce şey mi dostum?
İsteyenler alsın. Gerek yok aslında. 3 o iyi para verdi. Bakın bu adam 1100 level olduğunu bakın şuradan alıyorsunuz.
Senin en sevdiğin Şırdan abi. Şırdana bayılırım.
Konuş. Konuş diyorsun. Hoş geldin.
Şırdan bende de var.
Bana ki bak bu kilit bende hala.
Şırdan bende de var.
Senin en sevdiğin yemek?
Biber dolması benim.
En sağlıklı Güllü dinleyicisi.
Kapatıyorum güllüğü. Kapatıyorum güllüğü.
Güllü dinlemeyi bırakırsa tüyleri yeniden çıkabilir.
En sağlıklı Güllü dinleyicisi.
Kapatıyorum güllüğü.
Evet arkadaşlar.
Kapatıyorum güllüğü.
Şimdi bakın burada hangi sizin meyveniz ışıksa ışık raid açın
Güllü dinlemeyi bırakırsa tüyleri yeniden çıkabilir.
En sağlıklı Güllü dinleyicisi.
isterseniz. Akü ekleyelim. Karanlık spider falan diyelim.
Kapatıyorum güllüğü.
Magma kullanan olur. Arkadaşlar bu daha açmak isterseniz açın yani.
Kapatıyorum güllüğü.
Sonraki de geri geliyor. Buz ve alev en kolay arkadaşlar ve ışık.
Güllü dinlemeyi bırakırsa tüyleri yeniden çıkabilir.
Bunlar kolay benim için.
En sağlıklı Güllü dinleyicisi.
Bunları istediğinizi açın ve 1000 F geliyor kazandığınızda şansa.
Kapatıyorum güllüğü.
Arkadaşlar ondan sonra
Güllü dinlemeyi bırakırsa tüyleri yeniden çıkabilir.
arkadaşlarla raid açıp
En sağlıklı Güllü dinleyicisi.
güzelce raid yapıp kazanıp bir sürü raid açabilirsiniz.
Kapatıyorum güllüğü.
İsterseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz.
Kapatıyorum güllüğü.
Mezar canlı yayında Firavun almış, ben de alacağım, bakalım ne çıkacak.
Ben size göstereyim hemen ne yapacağınızı.
Adres burası zaten yayınlardan biliyorsunuzdur.
Bakın bir tane daha şurada raid yapacağız ama bu order.
WhatsApp destekleri bile var. Firavun garantili paketi seçiyorum, mezarcı bunu seçti.
Arkadaşlar bundan koka kılıcı düşüyor.
Anında teslim ediyorlar ve beğenmezsek geri iade ediyorlar.
Ben bunu göstermiştim. Şimdi de göstereyim.
Oho, çıkan destansların güzelliğine bak, mezarcı abime çok teşekkür ediyorum. Mezarcı canlı yayında Firavun almış, ben de alacağım, bakalım ne çıkacak.
Bakın bundan 1000 F'yi alıyorsunuz.
Adres burası zaten yayınlardan biliyorsunuzdur.
Ben şu sandığı alayım ya.
WhatsApp destekleri bile var.
Şurada şey çık.
Firavun garantili paketi seçiyorum, mezarcı bunu seçti.
Alayım.
Anında teslim ediyorlar ve beğenmezsek geri iade ediyorlar. Oho, çıkan destansların güzelliğine bak, mezarcı abime çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar bakın o mikroçipi alıp geliyorsunuz.
Mezarcı canlı yayında Firavun almış, ben de alacağım, bakalım ne çıkacak.
Oğlum serverda fazla kişi var mı?
Adres burası zaten yayınlardan biliyorsunuzdur.
Var azıcık.
WhatsApp destekleri bile var.
Evet arkadaşlar bakın böyle burada buna tıklıyorsunuz.
Firavun garantili paketi seçiyorum, mezarcı bunu seçti.
Bitti bitti bitti. Böyle gidiyorsunuz.
Anında teslim ediyorlar ve beğenmezsek geri iade ediyorlar.
Tamam arkadaşlar şöyle bir bu gece şey o factory olabilir.
Oho, çıkan destansların güzelliğine bak, mezarcı abime çok teşekkür ediyorum.
Ben hemen sizin için factory bekleyebilirim. Zaten birazdan factory olacak diye düşünüyorum.
Mezarcı canlı yayında Firavun almış, ben de alacağım, bakalım ne çıkacak.
Biraz daha ısrar etse inanacak.
Biliyor musun sen doğum yaptın.
Vallahi doğum yaptın. Bebeğin aşağıda. <laughs> Şaka yapıyorum, sakin ol.
Adını da Mahmut koydum. Biraz daha ısrar etse inanacak.
Biliyor musun sen doğum yaptın.
Bak. Bak. Yürü. Yürü. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Bunlar ne? Vefa abi. Vefa abi. Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Geldik arkadaşlar.
Arabanın içinde Diyarbakır var. Arabadan daha pahalı aldığı karpuzlar.
Bir web sitesinde süper eğlenceli ücretsiz bir oyun buldum.
Arkadaşlar gelin şu sandıkları alalım. Bu şans getiriyor galiba token için.
Bu oyunda Messi kadar iyiyim ve sanki gerçekten sahada oynuyormuşum gibi geliyor.
Bir şeyler için ayarları var. Hadi arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardır. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Durun arkadaşlar. Yani arka adamlar şarkı vericisi falan var. Raca videosunu da çekeceğiz arkadaşlar. Uma filan şeyleri falan. Bay bay. Like ve abone olmayı. Bay bay.